Evet, maalesef her televizyon kanalını açtığımızda şu anda sadece siyasetçiler ve siyasi isimlerle karşı karşıyayız. Ülke ekonomisiyle ilgili bir çalışmanın farkında varamıyoruz şu anda maalesef. Üretilen ürünlerin satışa sunulması ve satıştan elde edecek gelirle de döngülerin sağlanması lazım. Maalesef şu anda esnafımız, sanayicimiz, tüccarımız çok zor durumda. Ülke ekonomisi hiç olmadığı kadar zor durumda. İnsanlar kiralarını, elemanlarının maaşlarını ödemiyor ve birçok firma icralık, hacizlik durumunda ve kapatılıyor iş yerleri. Buna siyasetçilerimizin biraz daha önem göstermesi lazım. Siyasetçiler kendi idealleri uğruna ekonomiyi durdurma çalışmaları, çağrılarında da bulunmamaları gerekiyor. Bizler kime satacağız bunları? Satmazsak nasıl ödeyeceğiz kiralarımızı? Kimsenin bu konuda bir derdi yok mu? Ekonominin hızlanması, enflasyonun düşmesiyle ilgili olarak para politikası dışında bir plan, program, siyaset, politika üretilemiyor mu? Evvelden siyasetçiler çıkıp üç yıllık, beş yıllık, iki yıllık kalkınma planlarını açıklarlardı. Bunlar yapılmalı. Bunlarla ilgili halk bilinçlendirilmeli ve hep aynı siyasetçiler, hep aynı söylemler. Tek çalıştığımız yön siyasetçinin hep aynı orada olmasıyla ilgili. Değişsin, değişim iyidir. Bakın bugün ekonomimizin hızlanması gerektiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. E, almayın, vermeyin, ekonomi dursun. E, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Baktığınız zaman siyasetçi kendi için, kendi menfaati için büyük e, siyasetler oluşuyor, oluşturuyor ama ülke menfaati ya da vatandaş için bir siyaset oluşturmuyor. Dolayısıyla buradan tüm siyasetçilere, özellikle hükümet görevlilerine, kamu yetkililerine, esnaf, sanayicimiz ve ticaret yapan tüm tüccarlarımız için çağrıda bulunuyorum. Bizlere yeni yeni imkanlar sağlanması lazım. Bu imkanları eğer on bir on iki milyonu bulan esnafa sağlamazsanız bu döngü nasıl oluşacak? Bakın esnafın kan ağladığını artık duyması lazım bu siyasetçilerin. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. İnsanlar maalesef ve maalesef hacizle, ödeyememezlikle uğraşıyorlar. Bankalardan alınan kredilerle dönmeye çalışıyorlar. Ve her şeyde yüksek vergi, her geçen gün vergi de daha fazla artıyor. Bugün itibariyle iş yerlerimize, sanayimize yapılan elektrik zammından sonra bu zamla birlikte nasıl döneceğimizi bilmeyen bu tüccar, bu sanayici e bu saatten sonra daha da zorlanacak. Buna bir çare bulmak lazım.
Ülke ekonomimizin sadece ekonomik baskılar ve yaptırımlarla bir yere gelmesi imkansız. Yeni yeni sanayi hamleleri oluşturmamız lazım. Bunun için de bilinçli bir siyaset geliştiricilere ihtiyacımız var. Sadece savunma sanayimize yapılan çalışmalarla ülke ekonomimizin ayağa kalkması imkansız. Biz televizyon kanallarını açtığımızda artık yeni yeni programlar duymak istiyoruz siyasetçilerden ve tüm politikacılardan. Yani kendini kurtarmak için yapılan siyasetler bizi ilgilendirmiyor. Ülkeyi, vatandaşı, esnafı, işçiyi, emekliyi, yaşayan tüm herkesi bu ülkede oy verip de demokrasiye inanan herkesi kurtaracak programlar duymalıyız bu televizyon kanallarında. Ama maalesef televizyonu açıyoruz. İnsanlar hep kendini kurtarmak için televizyon kanallarını kullanıyor. Dolayısıyla esnafın sesine ses vermemiz lazım, kulak vermemiz lazım, dinlemek lazım, tüccarın sorunlarını çözmemiz lazım. Bu, bunlar için politikalar üretmemiz lazım. Yoksa maalesef ekonomimiz hiçbir zaman e, borcun dışında ayakta kalamayacak. Borç da nereye kadar? Hepinize saygılar sunuyorum.